Çok kıymetli bir isim var stüdyomuzda. Bu kıymetli isim Profesör Doktor Acar Baltaş. Hem kitabınız için hem imzaladığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz, var olunuz ve hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bu sene aile yılı. Aile kavramını değerlendirelim. Şimdi çok tartışılan bir durum var. Çocuğun aileye katkısı. Karı koca sadece çocuğu olduğunda aile kavramını oluşturabiliyor gibi bir tartışma gündeme geldi. Nasıl sizce, bu doğru mu?
<laughs> Kavramsal açıdan bakarsak talihsiz bir tartışma.
Hı hı.
Çünkü muhakkak ki Kemal Bey'in ifade etmek istediği Türkiye'nin yakın gelecekte daha ciddiyetle hissedeceği önemli bir sorunu var. Nüfusumuz yaşlanıyor. Bütün dünyada nüfus yaşlanıyor. Bütün dünyada doğum oranları düşüyor. Türkiye'de o doğum oranları düşen tarafta oluyor. Yani Afrika'da düşmüyor mesela. Kırsal bölgelerde düşmüyor. Ama kentleşmenin ağırlık kazandığı ülkelerde ve bölgelerde doğum oranları düşüyor. Türkiye'de de düşüyor. Bunu teşvik etmek için söylediğini zannediyorum. Ama zaten telafi etmeye çalıştı bir şekilde. Talihsiz bir açıklama. Çünkü birçok Batı ülkesinde nikah akdi olmadan da birlikte yaşayan çiftler aile kabul ediliyor. Buna göre vergilendiriliyor. Buna göre sosyal haklardan yararlanabiliyor.
Hı hı hı.
Bu ülkenin bir tercihidir. Bizim için bu söz konusu değil şu anda. O zaman evlenen insanlar bir aile olur. Evlilik cüzdanı aile birliğini temsilen verilir.
Hı hı. Aile cüzdanı yazıyor zaten evlilik cüzdanının üstünde galiba.
Evet.
Ama evlenmenin de şu anda hani yasalar karşısında çocuğu resmi bir statüye oturtabilmek açısından olduğu konuşuluyor bir yandan.
Yani böyle bir evlilik bağı olmasa da resmi, çocuk yine de baba adına kaydedilebilir veya anne ile babanın ortak ismiyle kaydedilebilir. Bunlar Yasal formaliteler ve bunlara tabii ki hukuki çözümler var. Burada Kemal Bey'in de ifade ettiği gerçekte çocuk yapın demek <laughs> istedi.
Evet, evet aslında kesinlikle ve kesinlikle kötü bir niyet ya da hani evladını kaybetmiş insanların bir mağduriyeti ya da içlerini acıtma durumu söz konusu olamaz. Muhakkak ki iyi niyetli ama tabii yanlış anlaşmaya müsait oldu.
İşte o pozisyonda olan insanların iki kere düşünerek ve biraz evvel sizin belirttiğiniz gibi evladını kaybetmiş aileler ne oluyor? Aile statüsünden düşüyor mu? Yani işin o tarafı bir kaza.
Bol çocuk yapın demeye <chuckles> istediler.
Biraz evvel benim kitabı aradaki boşluğu görmeyip <laughs> yere atmam gibi.
<chuckles> Boşluğa, evet. <chuckles> Şöyle bir ittirivererek.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi tabii aile yılındayız. Ailenin ne kadar önemli olduğunun altını çizmeye çalıştığımız, kavramların değiştiği, karmaşanın hakim olduğu bir dönemde özellikle tekrar gündeme getirilen bir kavram olduğunu görüyoruz ama insanlar da biraz yalnızlaşıyorlar sanki. Yalnız kalmayı, tek başlarına kalmayı seviyorlar. Mesela 1+1 evlerin satışındaki patlama bize bunu yansıtmıyor mu Sayın Baltaş?
Şimdi metropolleşme, insanların doğdukları yerden ayrılmaları, geniş aile çerçevesinden uzaklaşıp büyük kentte kendilerine bir dünya kurmaları. Bu dünya tabii ki kırsal bölgede olduğu gibi geniş aileyle olmuyor. Ancak kente gelenler bir süre sonra intibak ettikten sonra orada önce ailelerinin, tanıdıklarının yanında, sonra ailelerinin yanında, ondan sonra da kendilerine bir dünya kurmak istiyorlar. 1+1'lerin artışında, satışındaki artış bunun bir uzantısı. Ancak şu var, yalnızlık günde 2 paket sigara içmek kadar aslında toksik bir durum. Gallup'un en son yaptığı araştırmada dünyanın en mutsuz insanları yemeklerini yalnız yiyen insanlar. Yalnızlık bir tercih olabilir. İnsanın derinleşmek için, ortaya bir şey koymak için yalnızlığa ihtiyacı vardır. Anlam arayışındaki insan yalnızlığı tercih edebilir. Ancak yalnızlık bir hayat tarzı olduğu zaman bu olumsuz. Uzun yaşayan insanlara baktığımız zaman bunun için elimizde çok farklı ve çok değişik boyutları, parametreleri inceleyen araştırmalar var. Hemen hemen hepsinin birleştiği ortak nokta Yakın çevre ile olumlu ilişkiler, geniş sosyal çevre. İnanın birkaç gün önce yaptığım bir sunuş sebebiyle çok taze, sigarayı bırakmanın, alkolü bırakmanın insan hayatı üzerinde yarattığı etkiden çok daha fazla etki, sosyal çevrenin genişliği, yakın ilişkilerin zenginliği ile sigarayı bıraktığınız zaman bunun etkisi 0.4 ise sosyal çevrenin zenginliği ve yakın ilişkiler 0.8 etki ediyor hayat süresi üzerine.
Peki neden çocuk ömür törpüsü gibi bir darbı mesel var? Çok zorluyor. Çocuk büyütmek, çocuk sahibi olmak inanılmaz zorluyor insanları gerçekten. Bir ikiz anası olarak söylüyorum. Çocuk ömür törpüsü mü? Lütfen siz bir psikolog olarak, bir kıymetli hocamız olarak söyleyin.
Efendim, Oylum Hanım, çocuk eğlencesiz mutluluk.
Eğlencesiz mutluluk. O enteresan.
Eğlencesiz.
Çocuk eğlencesiz bir mutluluk.
Evet. Bugün manşeti böyle atabilirsin.
Manşeti böyle atalım. Çocuk eğlencesiz mutluluk.
Tatil köylerinde asansörde çocuklarını arabayla asansöre sokan genç çiftleri görüyorum. Onda 9'unun yüzleri bir karış asık. Şimdi bu,
Ben tahmin ediyorum neden olduğunu. Allah neler oldu kim bilir orada.
şimdi şöyle düşünün, iki genç insan flört ediyorlar, tanışıyorlar, duygusal bir çekim yaşıyorlar. Yaşadıkları topluma ve çevreye göre belki kaçamak bir araya gelişlerin heyecanını yaşıyorlar. Sonra iş resmiyete dökülüyor ve evleniyorlar.
Evlenin.
Ve gecelerini ve gündüzlerini hiç kimseye hesap vermeden coşkunca yaşıyorlar, coşku içinde yaşıyorlar.
Hala sevgililer. Kendilerine. Oh.
Gece orada, sabah burada, maddi imkanlarının el verdiği ölçüde hayatın haz boyutunun tadını çıkartıyorlar ve birbirlerinin tadını çıkartıyorlar.
Harika bir hayat. Hala sevgililer. Bir nevi.
Sonra bir küçük canlı giriyor devreye.
Hadi bakalım.
O küçük canlı devreye girdiği anda hayat birdenbire bambaşka bir şekil alıyor. Geçen gün Antalya Havaalanı'nda güvenlikten geçiyorum.
Önümden bir aile geçti. Şimdi çocuk bu kadar. Ama eşyaları bir kamyonet. Bir türlü bitmiyor.
Bitmez, bitmez.
Bir türlü bitmiyor.
Mama sterilizatörü, ondan sonra puseti, osu busu.
Evet. Yani mübalağa etmiyorum. Küçük bir tripörtörü doldurabilir eşyalar.
<laughs> Doğrudur.
Geçtiler. Arkalarından bir 7-8 dakika sonra da ben geçtim. Onları izledim. Ve aynı şekilde aldın mı, verdin mi, onu bıraktı birbirlerine talimatlar falan. Şimdi dolayısıyla o zaten kadının ilgisi ister istemez çocuğa kayıyor.
Ne yapsın?
Orada hormonal değişikliğin de etkisi var. Yani sadece sorumlulukları değil, hormonal etkilerle de çocuğa kayıyor.
Tabii.
Kadınlığını ikinci plana bırakıyor. Erkek eşliğini ikinci plana bırakıyor.
Eşliğini
Erkek eğer çocuğun sorumluluklarını alıyorsa onun adına bu tarafta bir sorun, yani bu süreç daha kolay geçiyor. Ama erkek bunlar kadının işi, yani bir an evvel bitirsin de benim yanıma gelsin diye bakıyorsa işte o zaman kopma ve çatırdama başlıyor ve çocuk bir mutluluk aracı olmaktan çıkıp biraz evvel sizin belirttiğiniz törpüye dönüşmeye başlıyor.
uzaktan izliyorsa <laughs>
Şimdi bir de şu var. Çocuk diyerek genelleyemeyiz. Çünkü uyumu kolay çocuklar var, uyumu zor çocuklar var, ortalarda bir yerde olanlar var. Uyumu kolay çocuklara sahip olanlar, uyumu zor çocuklara sahip olanları anlayamaz. Bakarlar ve derler ki bilemediler. Bizim gibi yapmış olsalardı böyle olurdu. Halbuki doğru değil. Yani bazı çocukların uyumu daha zordur.
çocuğun mizacı tabii
Zor çocukları olan aileler işte verecekleri tepkilerle ya çocuğu daha zor ve gerçek bir törpü haline getirebilirler <laughs> veya daha kolay tarafa çekebilirler. Ancak bütün mesele aile içinde o aile sofrasının sıcaklığıdır. Yani o sofrada çocukların sorumlulukları, hataları konuşulmamalı. Aile sofrasının eğlenceli bir yer olmasına gayret etmeye çalışmak gerekir. Bazı titiz anneler şekille çok fazla ilgilenir ve yani onu meyvanın içindeki öz kabuğa kurban edilir. Halbuki o öze odaklanmak lazım. Bazı şeyler biraz daha ikinci planda kalabilir. Ve bunun arkasından da işte o doğum günlerindeki zoraki gülümsemeli resimler çıkar.
ortaya çıkıyor.
Yani şekle odaklandığımız, özü ihmal ettiğimiz zaman samimi gülme, içten gelen kahkahalar olmaz.
Ben size şimdi bir sofra anlatacağım. Bizim sofra. Anneanne, dede falan gelmiş. Ben aile sofrası kurayım, çocuklar böyle aile sofrası içerisinde keyif yapsınlar <laughs> diye hazırlanmışken herkes aile sofrasında anne yemeğim bitti, tabletimi alabilir miyim? Anne kalkabilir miyim? Hayır, aile sofrasındayız. Anne şunu seyredebilir miyim yemek yerken? Hayır oğlum, hayır kızım, tablet yok. Şu anda sohbet edeceğiz. Ondan sonra anne yemiyorum. <laughs> Bizim sofra bu. Bilmiyorum sizin sofra nasıl ama artık maalesef ben mi hata yapıyorum yoksa gündem çok mu değişti bilmiyorum hocam ama buna dönüşmüş durumda sanki.
Siz burada yalnız değilsiniz. Siz burada yalnız değilsiniz.
<laughs> Maalesef.
Şöyle bir gelişme var. Böyle bir dönemde annelik, babalık yapmaya kimse antrenmanlı değil. Yani sizler, sizin kuşağınız, bana okul yöneticilerinin söylediği gibi ifadeyle söyleyeceğim. Çünkü onlara soruyorum, kim daha önemli sorun, aileler mi, anne babalar mı, çocuklar mı? Çocuklar kolay diyorlar, anne babaları yönetmek daha zor diyorlar özel okul yöneticileri.
<laughs> Doğru, doğru.
Ve onların ifadesiyle söylüyorum. Yani bu Y kuşağının anneleri diyorlar, başka bir şey demiyorlar.
Fena, fena.
Ha, o zaman ya bu dediğim gibi ne kuşakla ilgili bir şey, ne çocuklarla ilgili.
<chuckles>
Sadece böyle bir dünyada çocuk yetiştirmeye antrenmanlı değil, hazır değil. Çünkü insanlık tarihinde önemli sıçramalar var. Ancak bu sıçramaların çoğu organik oldu. Yani yavaş yavaş geçti.
Hımm.
Ancak organik olmayan sıçramalardan biri örneğin motorlu taşıtlar, yani endüstri devriminin 1920'lerdeki aşamasıdır. Yani insanlar atla gidecekleri yere giderken arabayla veya trenlerle gitmeye başladılar.
Zaman kaybını ortadan kaldırdı tabii.
Birçok şey değişti. Kentleşme vesaire de böyle başladı zaten. Yani insanlar kentlerde yaşamaya başladılar, çiftçiler geldiler, basit bir şey öğrendiler, toprakla uğraşanlar orada hayatlarını sürdürdüler. Şimdi bu bir sıçramaydı. Bu bir sıçramaydı. Ve bu tarihi akışı da etkiledi. Çünkü çocuklar anne baba tarlada çalışır. Çocuklar küçükten itibaren büyük anne bir büyük baba tarafından büyütülür ve onlar hem anne babanın, büyük anne büyük babanın yaşadığı tarihi öğrenir, hem hayatı öğrenir falan bir düzendi. Şimdi bu sıçrama organik olmayan bir sıçramaydı. Yani bir sıçramaydı, organik bir değişim değildi. Şimdi aynı şekilde çocukların böylesine ekran bağımlı bir dünyada olması da organik olmayan bir değişim, bir sıçrama ve dolayısıyla da anne babalar buna hazır değil.
Hı hı.
Benzeri bir değişim, dönüşüm Cumhuriyet döneminde oldu.
Hı hı.
Cumhuriyet döneminde de yani Osmanlı'nın geleneksel yapısından Batı tarzı bir hayat tarzına geçildi.
Hı hı.
Yaprak Dökümü, Refik Halit Karay'ın.
Hı hı.
Yani hararetle tavsiye ederim okunmasını. Bu sebeple o da böyle bir büyük değişimdi. Geçen gün okuduğum Esendal'ın kitabı Ay Yaşlı Apartmanı. Mahmut Şevket Esendal'ın kitabı. Diyor ki kadın, bizim zamanımızda diyor, eğer örtüsü biraz gevşemişse polisler çevirir, döverdi diyor. Nerede şimdi diyor, daracık diyor örtülerini bilmem vücutları gözüküyor örtülerinin üzerinden diyor. Neyi anlatıyor? 1935'leri anlatıyor.
Şimdi?
Şimdi ya o da bir değişimdi. Şimdi sizin döneminizde de bu ekran bağımlılığının ve ekranlarda bir dünya kuran çocukları nasıl yönetebileceği ile ilgili temel bir sorun yaşanıyor.
Hı hı.
Yani akıl vermesi kolay bu noktada. Ancak tabii ki baştan başlaması gerekiyor sürecin. Bu baştan başlayan süreçte de ekran zamanının sınırlanması yatıyor. Ekran zamanının sınırlanması konusundaki ilk ve dev adım anne babanın kendi ekran zamanını sınırlamasından geçiyor.
<chuckles> Ya da tamamen alınmasından kaynaklanıyor. Ben ekran sınırlamasını denedim mesela hocam. Ekran sınırlaması agresyon yaratıyor. Çünkü ekrana bağımlı, ekrana devam etmek istiyor ve elinden aldığında süren bitti dediğinde bu bir gerginlik yaratıyor. Tamamen ortadan kaldırdık. Bu çok daha büyük rahatlık sağladı bize. Sadece hafta sonu.
Şimdi Bütün bu kararların ortak verilmeye gayret edilmesi gerekiyor. Çocuğu da kararı ortak etmek gerekiyor. İngiltere'de yapılmış bir araştırma var. Hem de yakın zamanda, birkaç ay önce tamamlandı. 3 hafta çocukların elinden telefonları alıyorlar.
Hah.
Ve yani ilk beyanları, kendimi çıplak hissettim, hayat boş geldi, birdenbire boşlukta hissettim kendimi. Çünkü bağımlılığın en önemli işaretlerinden bir tanesi kesilme belirtisidir. Yani sigara içen bir insan için, alkol içen bir insan için de geçerli. Bir süre sonra sizin işaret ettiğiniz artan kaygı agresyona, saldırganlığa sebep olur.
Hı hı.
Öfke nöbetleri ortaya çıkabilir. İşte maddeye göre titreme nöbetleri ortaya çıkar alkolde vesaire.
Tabii.
Şimdi bunların hepsi bağımlılıktır. Yokluğuna katlanamamaktır. Onsuz yapamamak ve sürekli onu düşünmektir. Aşk da öyledir. Obsesyondur. Yani bilinçli bir tercih.
Öyle midir? Zamanı ne kadardır aşkın süresi?
Taş çatlasa 2 sene, normal olarak 1,5 sene.
1,5 sene. Sonra ne oluyor?
Sonra konudan konuya atlamayalım.
Ama bu konu da güzel.
Bu konuya döneriz. Bu ötekini peki ona göre kullanalım.
Tamam ama son 8 dakikamız. <chuckles> Zamanımızı güzel değerlendirelim.
Ona
Aşka girdiniz şimdi. Aşka girerken şöyle güzel pazar günü sizden bir aşkı da dinlemek isteriz.
<laughs> bir dakika yiyemeyelim.
<chuckles> Tamam, hadi.
<laughs> Pazarlıkla.
<laughs> Tamam. <chuckles>
Bu dolayısıyla kesilme belirtileri gösteriyor çocuklar. Bunları son zamanlarda yapılan araştırmalar var. Çocuk parklarında olan kazaların önemli bir bölümü anne, baba veya bakıcı oradayken oluyor. Neden? Çünkü anne, baba veya bakıcı o sırada çocuğa riskli bir hareket yapan çocuğa değil, telefona bakmakta olduğu için.
Telefonda. Telefona bakıyor, aynen. Tabii.
Onun için öncelikle anne babanın kendi ekran zamanını sınırlaması lazım. Çok erken yaştan başlayarak çocuğu buna hazırlaması lazım. Başlamadı, tamam. Bulunduğu noktada bunun üzerine konuşmak lazım. İngiltere'de yapılan araştırmada çocuklar 3 hafta süreyle telefonlarını bırakıyorlar. Başlangıçtaki duygularını söyledim. Ama 3 haftanın sonunda sosyalleşmelerinin arttığı, ders başarılarının yükseldiği görülüyor.
Muhakkak.
Ve bundan memnuniyetlerini dile getiriyorlar. Ve bundan sonra daha sınırlı kullanacakları konusunda çok
Pozitifler.
güçlü bir niyet beyanında bulunuyorlar.
Evet.
O sebeple mesele sınırlamak, sınırlamayı da karşılıklı anlaşma ve pazarlamayla yapmak. Çünkü disiplin zorla uygulandığı zaman Mutlaka reaksiyon doğurur. Onu uygulayana karşı öfke doğurur. Onu, o kuralı çiğnemek uğruna çiğneme isteği doğurur. Disiplini uygulayan kişiye karşı nefret doğurur. Yani dolayısıyla zorla olmaz ama zorlayarak olur.
Zorlayarak olur. <laughs> Zorlayacağız, yapacak bir şey yok. Çocuklar annelerini, babalarını, ebeveynlerini dinleyecekler ve
Yani buradaki kritik kavram şu: zorbalık etmeden zorlamak.
çocuklarımıza, evlatlarımıza efendim. Şimdi gelelim aşk konusuna. Bir insan aşık olduğu kişiye tekrar aşık olabilir mi?
Şimdi bu sorunun arkasında mutlaka özel sebepler olma ihtimali,
Vallahi yok. Kesin yok. <laughs> Garanti veriyorum.
ona göre cevap vereyim.
<laughs> Yok, yok. Rahatlıkla izleyicilerimizi bilgilendirmek açısından cevap verebilirsiniz.
Şimdi aşk bilinçli bir çaba gerektirmez. İradeli değildir.
Ne? Son 3 dakikamı biraz daha zaman alın.
İradeli değildir. Dilimizde hiçbir dilde olmayan muhteşem bir kelime var. Yar. Yar. Yani aşk yardan düşmek gibidir.
Yarim.
Yardan düşmek gibidir.
Ama 1,5 senede düşüyorsunuz.
1,5 senede, bir buçuk.
Bitti o.
Çünkü Shakespeare'in anonimleşmiş bir sözü vardır. Aşkın gözü kördür. Bu söz Shakespeare'e aittir. Ve bu bilimsel olarak tam anlamıyla doğrudur. İnsanın eleştirel gözü, beyinde kritik eden tarafı, bölgesi kapanır o kişiye karşı. Onun için bir kere o kişi her şeyi sevgilisine bağlar. Her yerde o bağlanır, o obsesyondur.
Niye 1,5 sene?
1,5 sene sonra o eleştirel taraf açılmaya başlar. Açılınca da o zaman hani niye öyle değilsin de böylesin, niye böylesin de öyle değilsin olmaya başlar.
İşte tam o noktada tekrar bir aşk söz konusu olabilir mi?
Aşk söz konusu olmaz, olgun sevgi olur.
Daha mı iyidir?
Olgun sevgi kalıcıdır. Olgun sevgi kalıcıdır. Hayat boyu devam eder. Hatta artabilir.
Peki ya aşık olduğunuz kişi, not ettik,
Bu söylediğimi kaçırmayın. Hatta güçlenebilir.
güçlenir. Yani bir insanın kolu bacağı gibi oluyor.
İhtiyaçtan değil, arkadaşlıktan, değer ortaklığından.
Yani
Uzun süreli evliliklerde olduğu gibi.
veya beraberliklerde olduğu gibi diyelim yani.
Beraberliklerde. Peki şimdi diyelim ki bir insana aşık oldunuz. 1,5 sene sürdü ve göz körken o şahsiyetin en güzel özelliklerini içinizde
Eleştirenlere karşı da şudur. Ama aslında, ama aslında
asla ama aslında öyle değil. Ama 1,5 sene geçti ya da taş çatlasa 2 sene dediniz, bitti. Eleştirmeye başladınız, bir baktınız ki o aşık olduğunuz kişi değil karşınızdaki. O zaman
hayal kırıklığı.
hayal kırıklığı.
Gerçeklerle karşılaşıyorsunuz.
İşte onun için sordum, ikinci kere aşık etmek mümkün olur mu diye.
Yani ikinci ihtiyaçtan, insan kendi yalnızlığından kurtulmak için birisiyle beraber oluyorsa o zaten sağlıklı ve uzun süreli bir beraberlik değil. Dolayısıyla bu ikinci kere olması yaşadıklarına anlam verip birlikte yola devam etmek için kuvvetli bir irade beyanıyla mümkündür.
En kötüsü de şu, sen eskiden böyle değildin. Sen eskiden bana bunu yapardın, artık bunu yapmıyorsun.
Şimdi bu uzun süreli beraberlikler için çok eskiden beri bunları konuşurdum topluluk önünde. Şimdi bunlar daha az benim topluluk önünde konuştuğum konular oluyor. Şunu sorardım, derdim ki eşinizle onu ilk tanıdığınız zaman ilk 3 aydaki, 6 aydaki heyecanı yaşamak ister misiniz? Şimdi salonda bulunan hanımlar şöyle bir diklenir. Erkekler lanet olsun başımıza ne çıkacak, <laughs> gelecek diye böyle bir havaya girer.
Girerler.
Ha. İfadesi gayet basit bir şey. O 3 ay, 6 ayda nasıl davranıyor idiyseniz aynı şekilde davranın. Bu en temel faktör. Çünkü sevginin ve ilginin birinci işareti odaklanmadır. Beden dili uzmanı olmaya gerek yok. Girin bir restorana, evli olanlarla evli olmayanları bir bakışta ayırırsınız.
Hemen.
Nereden ayırırsınız? İşte odaklandıklarından ayırırsınız. Yani birbirlerine mi yoksa ellerindeki cihaza, menüye, işte biraz geciktiği için garsona kızmaya mı enerjilerini veriyorlar? Buradan anlarsınız.
Peki bir hanımefendi ya da bir beyefendi karşıdaki cinsin önceliği mi olmalıdır?
Dolayısıyla
Birinci öncelik karşı cins mi olmalıdır? Sevdiğiniz insan mı olmalıdır? Yoksa iş hayatı, çocuklar ve karşı cins, sevdiğiniz kişi de o noktada dursun gibi bir statü mü lazımdır uzun vadeli ilişki için?
bu çok kişisel bir şey. Bu problem burada bu ikisinin, yani bu önceliklerin aile, sosyal çevre, iş, üçgeninde ve sağlık dörtgeninde iki tarafın ihtiyaçlarının birbiriyle ne ölçüde örtüştüğüne bağlıdır. İşte burada da değerler önemlidir. O sebeple birbirleri, yani kişiliklerimizin uyuşması değil, değerlerimizin uyuşması sağlıklı ve uzun bir beraberliği getirir. Kişiliğin etkisi azdır ve kişilikteki farklar ve çarpıklıklar, ortak değerler varsa zaman içinde birbirine takılmak için, mizah konusu olmak için sebep bile olabilir. Yani insanlar bunu alınmazlar, bununla dalga geçerler.
Evet.
Ve o rahatlığa vardığı zaman ilişki sorun olmaz. Efendim, insanların en büyük trajedisi demiş Nietzsche, hayallerinin bitmesidir.
Aa, çok güzel laf.
Onun için ben size imzaladığım kitaba hayallerinin hiç bitmemesi diye o sebeple imzaladım. Bir tanesi de bir dönem ortak heyecanlar yaşadığımız Turan Talu'ydı.
Amcam. <laughs> Evet, sevgili amcama da imzaladı çok kıymetli Profesör Doktor Acar Baltaş.
<laughs> O da amcanızı.
Siz dediniz ya Nietzsche'nin sözü, benim de hayat mottom ne biliyor musunuz? Müsaadenizle sizin karşınızda tabii bunu zikretmek ne derece doğru bilmiyorum ama insanı mutsuz eden beklentileri, mutlu edense beklemedikleri. Çok güzel değil mi?
Güzel.
Çok güzel. Bayılıyorum bu söze ve çok da doğru buluyorum. Beklentilerimizi az tutalım, hayallerimizi yorganımıza göre uzatalım efendim.
Enerjimizi doğru yere koyalım.
Enerjimizi doğru yönlendirelim ve tekrar bir araya gelelim. Sizin kıymetli fikirlerinizden yararlanalım. Kıymetli değerlendirmeleriniz ve yönlendirmelerinizden bizi mahrum bırakmayınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Profesör Doktor Acar Baltaş bizimle birlikteydi. Zaten çok yakından takip ediyorsunuz, biliyorsunuz Acar hocamızı. Bize de şeref verdi.